Prizmanın kapalı hali arkadaşlar aslında bir üçgen prizma olduğu için bakın şöyle bir görüntüsü olacak değil mi? Aslında tabanı bir üçgen, yüksekliği de şu parça bakın dört birim. Çünkü birleştirdiğimiz zaman şu nereye gelir? Aslında bu parçaya. Burası nereye gelir? Direkt buraya denk gelir. O zaman doğal olarak yüksekliğimiz de dört olur. İşte bu yüzden e, bir kenarımız ne verilmiş orada? altı verilmiş. Bunun yüksekliği üç verilmiş. O zaman prizmanın taban alanı on sekiz bölü iki dokuz. Yükseklik arkadaşlar dört oldu. Böylece hacim otuz altı geldi A şıkkı. Kesik konilerde arkadaşlar tamamlamak lazım hacme yorum yapmak için. Bakın böyle tamamlarız. Şu şekilde tamamladığımız zaman bir koniye dönüştürdüğümüzde yarıçap bir ve iki. Hacim oranı benzerlik oranının kübüydü arkadaşlar. Bu yüzden bir bölü sekizdir. Üst hacim V ise alttaki hacime yedi V kalır, toplamda sekiz V olması için. Bu yüzden yedi V eşittir soruda yedi verilmiş. V demek ki bir. V neye eşit? Yarıçapı bir. Bunun karesi çarpı pi bölü üç çarpı yüksekliğini bilmiyorum. Bu da pi'ye eşit. Demek ki h arkadaşlar buradan üç santimmiş. Şimdi h üç santim olduğuna göre hemen orada görelim. Aslında benzerlik oranı bir bölü iki olduğuna göre şu kısmın yüksekliği h ise ve onu üç bulduysak tamamı bir bölü iki benzerlik oranı için o zaman tamamı altı olması için alt parçaya da üç santimlik yükseklik kalır. Demek ki o zaman burası üç santimmiş. Şimdi böyle olunca arkadaşlar üç santim olunca aynı yorumu burada da yapalım. Yarıçap burada altı. Burada üç. Benzerlik oranı bir bölü iki. O zaman üstteki bu yüksekliğimiz de üç olmalı. Yine aynı şekilde şuranın hacmine t dersem bir bölü ikinin kübü bir bölü sekiz. Buraya da yedi t kalır. O zaman yazıyorum. T eşittir yarıçap üç. üçün karesi pi çarpı yükseklik üç bölü üç çarpı bana yedi t lazım olduğu için yedi ile çarpıyorum. Buradan da bakın altmış üç pi geldi gri kısım. Sonra bunun içinden bir kısım çıkarıldı. O turuncu kısım çıkarıldı. Turuncu kısma da bakalım. V'yi bir verdiğine göre soru. yedi V'yi de yedi verdiğine göre çıkarıyorum altmış üç eksi yediden elli altı pi oldu arkadaşlar. Zaten içeri giren suyun hacmini soruyor, B şıkkı.
Kenar uzunlukları sırasıyla on beş, yirmi, otuz olan dikdörtgen prizması şeklindeki koli en büyük hacimle eş küp şeklindeki kutular yerleştirilerek doldurulmak isteniyor. O zaman aslında bu bir ekok sorusuna dönüyor. Çünkü öyle bir yerleştireceğiz ki on beş, yirmi ve otuza, otuza tam bölünecek. O zaman burada on beş, yirmi ve otuz arkadaşlar hemen görelim. E B O P'ları kaçtır? beş. Demek ki bizim kübün hacmi en fazla beş olur. Bunların hepsine ortak bölen bir sayı en fazla beş olduğu için beş çarpı beş çarpı beş kübün hacmi, on beş çarpı yirmi çarpı otuz dikdörtgenler prizmasının hacmi. Buradan üç çarpı dört çarpı altı oldu ve yirmi dört çarpı üçten yetmiş iki tane kutu gerekli olur arkadaşlar. B şıkkı. Evet, burada bakın sekiz birim verilmiş. Sonuçta bu dairesel bir şeydi. Yarıçapı da on. O zaman şöyle birleştirirsem altı, sekiz, ondan kirişin uzunluğu altı, altı, on iki birim gelir. Tepeden baktığımız zaman şöyle bir görüntü görürüz bakın. Normalde bu bir dairesel yapı. Şöyle yeşile boyadığım kısmı yok. Burası boş. Sonra arkadaşlar üstte de yine aynı şekilde şu kısım yok. Bakın e, yarı çapı şöyle on olan bir yapı var. Burası sekiz birim, burası on birim ve altı birimlik kısım yok. Yalnız şöyle hemen göstereyim. Bir yeşil dikdörtgen eklenmiş. Dolayısıyla burası on iki çarpı üçten otuz altı birim kareyi boyamalıyız. Sonra e, yine bakın şu kırmızı kısım aslında bu yeşil kısmın aynısı. O zaman bu kırmızı kısmın alanını hesaplamak için yine alttaki o dairesel kısmı burayı, burayı ve burayı hesapladığımız zaman olayı halletmiş oluruz. Kırmızı kısmın şimdi alanını bulalım. doksan derece göstermiş bakın. O zaman şöyle bir doksan derece olduğu için kırmızı kısım tüm dairenin üç bölü dördü geldi. yüz pi'nin üç bölü dördü yetmiş beş pi. Şöyle bakın yüzeyde kırmızıyla yine göstereyim. Boyamam gereken dairesel kısım olacak. Şimdi artık bir de şu dikdört, şöyle renkle göstereyim. Şu dikdörtgen ve bu dikdörtgenin alanını bulalım bakın. altı çarpı ondan altmış, altı çarpı ondan altmış. O zaman arkadaşlar yetmiş beş pi'yi bulduk. Sonra altmış altmış yüz yirmiyi bulduk. otuz altıda o yeşil bölgeyi bulmuştuk. Toplamda yetmiş beş pi artı yüz elli altı geldi A şıkkı.
sekiz birim küpten oluşacak arkadaşlar. Tepeden baktığınız zaman şuna dikkat edeceksiniz. Bir yüzeye baktığınızda diyelim tam tepeden görüyorsunuz. Siz bunu görürsünüz. Altta kaç kat var göremezsiniz. Yani burada üç katta olsa, yüz elli katta olsa siz tepeden baktığınızda sadece bakın şurayı göreceksiniz. O yüzden kat sayısı önemli değil. Önemli olan sekiz birim küpün zeminde bir, iki, üç, dört, beş tane küp, beş tane kare görüntüsü vermesi. O yüzden bakın A şıkkı direkt zaten gözünüzün önünde olduğu gibi hakikaten ilk görüntüye çok uygun. Şöyle bakın bu şekilde e, gördüğünüz gibi dört beş tane görüntüye sahip. A şıkkında problem yok. B şıkkına gel bak. Arka tarafta burası bir, iki, üç, dört, e, dört tane var. bir, iki, üç, dört tane olsa bakın bu da olur. Yine şu görüntüye erişiyoruz bakın. Şöyle dört tane, bir tane de burada beş oldu. C şıkkına geldiğimiz zaman yedi tanesi burada görünüyor zaten bak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman şöyle baktığınızda bizim görmediğimiz arka taraf var ya, orada eğer varsa küp, dolayısıyla böyle bir görüntü olur. Olabilir. Hani direkt olur demem ama en azından olabilir derim görüntüsüne göre. Çünkü alt tarafta görmediğim tarafa kalır aslında. Doğal olarak orada da bu görüntüyü oluşturur. Yalnız D şıkkına baktığınız zaman arkadaşlar, toplamda zaten burada e, dört, şurada hani e, şurada bizim gördüğümüz dört tane var. Burada üç tane var, yedi tane. E sekizincisini biz nereye koyacağız? O zaman tepeden baktığınız zaman siz şöyle bir şey göreceksiniz aslında. dört tane kare göreceksiniz tepeden gördüğünüzde. Hani bu? Hani şurası yok. O zaman D şıkkı olamaz arkadaşlar. E şıkkı da zaten gözümüzün önünde olduğu için bakın hakikaten şöyle ve böyle bakın cevabımız eleyerek de gitsek D olacaktı. Elemeden sadece D'ye odaklansanız zaten yine D'nin olmayacağı şu karesel görüntüden dolayı aşikar D şıkkı. Açınım yapacağız arkadaşlar. Bakın şimdi. Şöyle hemen göstereyim yüzeyde. F köşesi, B köşesi, E köşesi, A köşesi. Şöyle geliyorum bakın. Yine K köşesi, C köşesi. Şimdi burası sekiz, burası sekiz, burası sekiz, on altı, sekiz, sekiz, on altı. Gördüğünüz gibi böyle bir görüntü var. Ve A'dan C'ye gideceğim bakın. Şöyle gideceğim. Şimdi o zaman şu sekiz, sekiz, on altı görüntüsünden dikindiriyorum. Buraya bir dikindiriyorum. sekiz. Burası böyle dört, dört. O zaman otuz, altmış, doksan oldu değil mi? Hipotenüsün bir dik kenarının iki katı olduğu tek üçgen. Doğal olarak burası altmış derece. Bu da altmış derece, yüz yirmi. on altı, on altı, on altı kök üçmüş gideceğim en kısa yol E şıkkı.
Bir dikdörtgen prizmadan yarım silindir çıkaracağız. Dikdörtgen prizmanın hacmi altı çarpı beş çarpı üç eksi yarım silindire bakalım şimdi. Yarım silindirin de yarıçapı iki. Doğal olarak hemen hesaplıyorum. dört pi çarpı yüksekliğe dikkat et. Yüksekliği beş birim bölü iki. Buna göre artık otuz çarpı üç doksan, doksan eksi on pi geldi. C şıkkı. Büyük silindirin hacminden küçük silindirin hacmini çıkartacağız. Dolayısıyla buradan pi beş buçuk yani on bir bölü ikinin karesi çarpı yükseklik yirmi iki eksi pi beş bölü ikinin karesi çarpı yirmi iki. Şimdi pi çarpı yirmi iki parantezini alırsak on bir bölü iki yüz yirmi bir bölü dört. beş bölü ikinin karesi yirmi beş bölü dört. Buradan da pi çarpı yirmi iki yüz yirmi bir eksi yirmi beş doksan altı bölü dört. Buradan da pi çarpı yirmi iki çarpı yirmi dört. Dolayısıyla beş yüz yirmi sekiz pi geldi. Doğru cevap E şıkkı. Hemen dümdüz hacmi hesaplasak bile olur bakın. Şöyle koninin yarıçapına R diyelim. O zaman bunun yüksekliğine de hiç böyle zorlamadan H diyelim. Pi r kare H bölü üç bu koninin hacmi. Bu pi'ymiş. Şimdi geliyorum silindire. Silindirin yarıçapını iki R. dört R kare pi yükseklik iki H. O zaman hemen bakalım. Burada pi'leri götürürsem R kare H üçe eşit arkadaşlar. Hemen burada yerine yazıyorum. sekiz pi R kare H. Yerine yazdığım zaman artık bakın yirmi dört pi geldi. D şıkkı. Yarıçapı dört olacak. O zaman yarım bir silindir şeklinde toplamda bir kum çıkacak. on altı pi çarpı yüz bölü yarısı iki. Pi'yi üç alınız demiş. Bu hacmi yirmi metreküp toprak alan kamyonlardan x tanesiyle hesaplayacağız. Şimdi yirmiyi yüze bölersek burada ne olacak? beş. Sonra ikiyi böleyim. Böylece yirmi dört çarpı beş yüz yirmi tane kamyonla taşırız. E şıkkı. Levha x ekseni etrafında yüz seksen derece döndürülecek. Şöyle yapabilirsiniz bakın. Yarım daire olacak şu şekilde. Yine burada şu yediyi de katlayacağımız zaman boşluğun bakın yarıçapı da yedi olur. Yani şöyle bir görüntü olur. Şu kısım dolu olacak şekilde bir cisim elde ederiz. O zaman bu bir yarım silindir oldu. Şu şekilde yarım bir silindir. Bu yarım silindirde de nasıl bulacağız o zaman?
Dışarıdakinden içeridekini çıkaracağız. Yarıçap dışarıda baktığımız zaman üç birim. dokuz pi çarpı yükseklik yedi eksi ikiden beş. Şuranın uzunluğu. Sonra küçük olan beyaz bölge, orayı şimdi kırmızıya böleceğim. Onun yarıçapı bakın bir birim. O zaman pi çarpı yükseklik beş ve bunların tabii ki yarısı. Dolayısıyla burada kırk beş eksi beş pi, kırk beş eksi beş pi kırk pi, yarısı yirmi pi oldu. E şıkkı.